Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Twitter'da yapmış olduğumuz etkinlik çerçevesinde AKRO, CELR, DOGE, BTTC ve LRC grafiğinin coinlerinin analizlerini yapmaya çalışacağız. Video başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı, değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşarak videomuzu beğenmeyi, analizlerimizi beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hadi hep birlikte teknik analizlere başlayalım. AKRO ile birlikte başlamak istiyorum. Burada AKRO grafiğinde düşen bir trend mevcut. Düşen trendimizi çizecek olursak düşen trendin üzerinden konuşmaya devam ederiz. Burada destek direnç noktalarını görüyorsunuz. Net direnç noktaları mevcut. Burada bir direnç noktası var. Bakın ben size işaretleyeyim. İşaretledikten sonra daha net bir şekilde direnç noktalarının nasıl etkili bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. Zaten şu kısımlarda da bir direnç noktası var. Burada dostlar ben bir formasyon görüyorum. Üçlü dip görüyorum. Birinci dip, üçlü dip. Bakın burada birinci dip oluştu. Burada ikinci dip oluştu. Burada ise üçüncü dip oluştu ve yukarı yönlü bir şu anda ivme kazanmış gözüküyor. Bu dipleri kaldırdıktan sonra formasyonu çizmek istiyorum sizlere. Dostlar formasyonu böyle çizecek olursak diplerde dipleri yakalamak esas. Asıl esasımız her zaman dipleri yakalamak dostlar. Burada bir dip var. Burada da diğer bir dip söz konusu. Bu noktada şöyle çizecek olursak. Bakın dostlar çok güzel bir trend var. Bu trend noktasını takip etmemiz gerekiyor. Bu trend noktasının direnç noktası 112.56 seviyesi. Eğer bu seviyeler kırılırsa, Bitcoin'deki herhangi bir sıkıntı olmazsa, problem yaratmazsa 14.10 seviyelerine kadar Akro'nun gelebileceğini değerlendiriyorum. Burada RSI'ye bir bakalım. Evet, RSI'da yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmiş olarak gözüküyor. Şurada bakın. Büyük bir şekilde gösterecek olursak RSI şu anda 47 seviyelerinde. Bu da aşırı alım bölgesi değil. Dostlar RSI'da 30'un altı alım bölgesi, 70'in üstü ise aşırı şişmiş olarak değerlendirilir. Buna göre pozisyonunuzu alıp almamakta karar verirsiniz. Akro grafiğinde STR'le bakacak olursak al sinyali oluşturdu mu?
Henüz al sinyali oluşturmadı. STR'in direnç noktası ise 12.21 olarak karşımıza çıkıyor dostlar. Akro grafiğinde bir hareketli ortalamalara da bakacak olursak hareketli ortalamalara da sizlerden bahsetmek istiyorum. Hareketli ortalamalarda en önemli direnç ve destek noktası EMA 50'dir dostlar. EMA 50 burada 13.48 seviyesi tekrar direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada 13.48 seviyesi. Akro grafiğinde şu an için kırılma gelmedi ancak trend olarak dönüş formasyonu dönüş formasyonu var. Burada trend olarak takip etmekte fayda var. Trendi güzel. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Elinde olanlar yatırımını tutmaya devam edebilir. Umarım yatırımcısını da üzmez. Daha sonra CELR grafiğine bakalım dostlar. CELR grafiğini daha önce sizlerle paylaşmıştım. Beraber bakıyoruz zaten CELR grafiğine. Burada bir düşen trend oluştu. 22 Kasım tarihinde bir düşen trend oluştu. Destek direnç noktalarını görüyorsunuz. Bakın burada bir boğa tuzağı oluşturdu. Burada direnç noktası, direnç noktası. Direnç kırıldıktan sonra bugün onay almış bir görüntü var. Bitcoin'in yapmış olduğu harekete rağmen direnci kırdık. Yaklaşık olarak 43 bandına tekrar gittikten sonra bugün bir onay görüntüsü var. Bitcoin tarafındaki herhangi bir sıkıntı olmazsa CELR grafiğinde de bu seviyeler çok güzel noktalar. 40.89 destek noktası. Birinci hedefi 47. İkinci hedefi ise 54 olarak karşımıza çıkıyor. Yatırımcı olma düşüncesinde olanlar CELR'i tutmaya devam edebilir. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Direnç üstündeyiz. Yapmış olduğu harekete istinaden direnci de tekrar kontrol ederiz. Dostlar Doge'a bakalım. Bir diğer istek olan grafik. Ya Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülatif hareketlerden dolayı Doge maalesef gücünü kaybetmiş gözüküyor. Yani saçma sapan hareketler yapıyor. Sürekli fitil atıyor. O yüzden Doge grafiğinde çok fazla teknik analizin çalıştığını söyleyemem. Şuradaki bakın yani buradaki haber akışıyla birlikte pump yaptırıyor. Daha sonra dump yiyor. O yüzden Doge grafiğinde çok fazla teknik çalışmıyor. Tamamıyla Elon Musk'ın gözüne bakıyoruz diyebilirim. BTC'ye bakalım. Bu grafiklerde de biraz oluşması gerekiyor dostlar. Oluştuktan sonra aslında Daha rahat, daha güzel değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu grafiklere de grafik oluşumu tamamlandıktan sonra bakarsak daha net bir görüntü olur. LRC'ye bakalım bir de bir sonraki grafik istek üzerine gelen. LRC Coin'de dostlar şu 4 saatlik grafikte RSI büyük ihtimal şişmiş gözükecek. Şöyle bakalım. Evet, RSI yaklaşık 85'e kadar gitmiş. Bakın aşırı şişkinlikten dolayı 85 seviyelerinden tekrar 95 centten bakın 80 sente kadar bir satış yiyor. O yüzden bu RSI'yi çok dikkatli takip etmeniz gerekiyor. LRC'de de direnç kırılımı geldikten sonra zaten çok güzel bir ivme yakalanmış. Şimdi direnç kırılıyor. Direnç kırıldıktan sonra yakalamanız biraz zor oluyor diyebilirim. O yüzden direnç kırılmadan önce destek noktalarından pozisyon açmak her zaman daha yararlı. Bakın burada direnç noktası, direnç noktası, direnç noktası ve şurada direnç noktası kırılıyor 16 Mart tarihinde 68 sent civarlarında direnç noktası kırılarak yaklaşık olarak yüzde şöyle söyleyeyim %40'lık bir kar marjı elde ediyor. Bu direnç destek noktasına düşen trendin destek noktasına geri çekilebilir. Ben burada LRC'deki destek noktalarını belirleyecek olursak şurada bir yatay destek var. Tam yatay desteğin üstünde şu anda 81.26 dolar seviyesi. En sağlam destek noktası ise 64 sent civarı. Bu noktalarda tekrar alım yapılabilir. 72 sent seviyesi de güçlü bir destek noktası LRC için. Bu seviyeleri takip etmenizi öneririm. Ayrıca yukarıdaki direnç noktası ise 1.20 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Beşli paket halinde evet, beşli paket halinde analizlerimize devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.